Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma, 7. sınıfa gidiyorum. Ben size bu videoda da 7. sınıf hakkında testler çözeceğiz. Geçen videomda matematik çözmüştüm. Şimdi bizim aramızda Türkçe var. Şimdi Türkçeden örnek testim vardı. Onunla ilgili sorular çözeceğiz. Mesela şöyle bir soruyu size paylaşmak istedim. Basit ama güzel bir soru, hoşuma gitti benim. Görmek fiilin gelecek zaman olumsuz soru ikinci çoğul şahıs çekimi nasıl olmalıdır? İlkten bunu yazalım. Şu şekilde. Arkadaşlar, gör kelimesini bize sormuş. Fiilin gelecek zamanı, yani ecek ya da acak. Olumsuz mema sorusu ve ikinci çoğul şahıs. İkinci çoğul şahıs da siz oluyor. Yani siz. O zaman gör, görecek, mema olduğu için görmeyecek, cek misiniz? Biraz kötü yazdım. Burada var mıdır? Görmeyecek misiniz? Evet, var. Aşağıda cümlelerin hangisinde sürerlilik fiili vardır? Sürerlilik arkadaşlar benim şuradan aklıma geliyordu. Hey, senin süren var. Ya gelirsin, ya kalırsın, ya durursun. O zaman e kalmak, e gelmek, e durmak. Bahçedeki anızları toplayıver. E vermek neydi? Tezlikte. Giderek sabrım taşıyor. Yor şimdiki zaman. Bu soruyu herkes yapabilir. Bu soruyu herkes yapabilir. E bilmek yani yeterlilik. Millet aya çıkıyor, sen yerinde saya dur. Saya dur, a durmak yani sürerlilik. Denizli. Aşağıdaki fiillerden hangisi anlamca kalıplaşmıştır? Yani içinde ya atasözü ya da bir deyim olacak. Yağmurla birlikte dereler aniden taştı. Yok. Bana karşı çok ayıp etti. Yok. Gözlerim havadaki polenlerden yaşardı. Yok. Sürekli hastayım. Sanırım göze geldim. Göze gelmek. Var. Diğer bir soru. Bugün sen mutlusun, yarın ben mutlu olurum. Dün başkaları hüzünlüydü. Bir zaman sonra biz de üzülürüz. Ne oldum demeyeceksin, ne oldu olacağım diyeceksin. Yukarıdaki paragrafta sıkça kullanılan zarf türü hangisidir? Durum zarfını bulmak için nasıl sorusunu, miktar zarfını bulmak için ne kadar sorusunu, zaman zarfını bulmak için ne zaman sorusunu, soru zarfı olduğu için de soru kelimesi olması yeterli. İlk olarak fiillerin altını çiziyoruz ya da yuvarlak içine alıyoruz. Bunlar. Peki durum zarfına başlayalım. Nasıl olurum? Cevabı yok. Mutlu olurum var. Ne kadar olurum? Yok. Ne zaman olurum? Bugün. Yarın olurum.
Ne zaman hüzünlüydü? Dün hüzünlüydü. Ne zaman üzülürüz? Bir zaman sonra. Bunda da soru zarfı var denilebilir. Ama paragrafta sıkça kullanılan dediğin için cevap zaman zarfı geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin zarf yoktur? İlk olarak B'den başlayalım. Baban ne zaman gelecekmiş? Ne zaman zaten bir soru zarf veya kelimesi olduğu için bu sorudur. Bu sınavlar beni çok yoruyor. Mesela bunda da ne kadar yoruyor? Çok yoruyor. Bunda da var. Küçük çocuk annesi gidince durmadan ağlıyordu. Ne zaman ağlıyordu? Annesi gidince. Ya da olur mu bilmiyorum ama ne kadar ağlıyordu durmadan, hayır olmuyor herhalde, olmuyor. Ama bunda da var. Bakalım A'ya. Benim dışında kimse oraya gelmeyecek. Belki birileri diyebilir ki yönelme var. Yer yön var diyebilir, pardon. Oraya. Ora olsaydı olurdu ama ya gelince yönelme olmuyor. O yüzden bunda bir zarf yok. Bugünlük bu kadar. Bana abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Farklı bir videoda görüşmek üzere aslında. Yeni bir ders işleyebiliriz. Ya da kaldığımız yerden devam edebiliriz.